Bugün YÜCE'de Turuncu Mikrofon'da insan hakları konusu var. Eğer insan hakları bir renk olsaydı hangi renk olurdu ve bunu hangi duygularla ilişkilendirirdiniz?
Eğer bana göre insan hakları bir renk olsaydı kesinlikle mavi renk olurdu. Çünkü mavi genelde saflığı, temizliği temsil ediyor. Ve aynı zamanda okyanuslar, sular hepsi mavi, hepsinin sonu uçsuz bucaksız. Yani insan hakları da benim için öyle çok saf, temiz haklar ve her insan için gerek olması gereken haklar. Aynı suyun da her insanın ihtiyacı olduğu gibi.
Benim için beyaz renk olurdu. Çünkü biliyoruz ki beyaz güvercin barışı sembol ediyor.
Mavi renk olurdu. Çünkü mavi renk deyince benim aklıma gökyüzü geliyor. Gökyüzü deyince de bir ferahlık, bir özgürlük aklıma geliyor. Ve insan hakları insanların aynı şekilde bağımsızca, özgür bir şekilde, insana yakışır şekilde yaşaması demek olduğu için ben mavi renkle ilişkilendirirdim.
In my opinion, it would be green because it shows a kind of freedom, a way to express a bright and shiny future.
And you?
Yeah, I agree with you.
Okay, thank you.
I think it would be the blue color because it reminds me of sky, and skies reminds me of the peace and the good thing. That's why.
Bence beyaz olurdu çünkü bütün renklerin karışımı ve yani peace'i sembolize ediyor.
İnsan hakları bir şarkı olsaydı hangi tarzda bir şarkı olurdu ve hangi sözlerle vurgulanırdı?
Hip hop veya rap olabilir çünkü daha çok kendi tarzlarını yansıtıyorlar ve kimseyi takmadan yollarına devam ediyorlar. Ve daha özgür bir tarz. O yüzden ben onu seçerdim.
Bir şarkı olsaydı büyük ihtimalle rock olurdu çünkü isyankar olmamız gerekirdi. Günümüzü düşünürsek büyük ihtimalle dünyanın sonuna doğmuşum gibi olurdu.
If human rights was a song genre, it would have been jazz in my idea, because jazz has a complexity in its notes and it has high notes and it's something that can be internationally listened by all humans. So that's why I think that generally jazz is the most similar genre to the human rights.
Yani duygusal bir şarkı olurdu. Mesela böyle pop tarzı olurdu. Sürekli biz kelimesi veya hakkımız kelimesi kullanılırdı ve duygular ön planda olurdu.
İnsan haklarına ait bir dans figürü tasarlasaydınız nasıl bir dans olurdu?
Özgürlüğü yansıtan bir dans olurdu.
Kısa bir örnek figür gösterebilir misiniz bize?
Böyle bir şey.
Teşekkürler.
I think there's many forms of dance, such as like hip hop, and you can dance to any type of music that you want. And I think it's like a freedom of choice, and you can dance to whatever you feel like doing.
Can you show us some moves?
No.
Alright, thank you.
Zeybek yani.
Neden?
Çünkü kültürü daha iyi ifade ettiğini düşünüyorum.
Hangi film karakteri insan hakları için en büyük mücadeleyi verirdi ve hangi özellikleriyle öne çıkardı?
Spider-Man insanları kurtarmak amaçlı bir sürü gücü var yani. Öyle.
Bence Batman çünkü insanları savunuyor.
Spider-Man'i seçerdim çünkü daha insancıl.
I suppose that villains like Thomas, yeah, sorry, Thanos, and Loki, they are the best for this question actually. Yeah, I suppose that's my conclusion actually.
Thank you.
Bence Batman çünkü o sıradan bir insan ve bir insan halinden en iyi anlayabilecek kişi o.
Homelander, because I think he represents and treats people like the perfect way and how everyone should be treated. I think he's a person, like, I think you should be like him, you know? Thank you.
Okay, thank you.
In a documentary I watched named Gandhi about the peaceful activist Gandhi, he was a pretty important person for human rights and peaceful protests, so I think he would be a right answer to this question.